Evet sevgili izleyenler, programımız sizlere Edirne'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda Keşan'dayız. Yanımızda Raşit Bey var. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Raşit Bey?
Sizi sormalı.
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Ne kadar zamandır bu sektördesiniz? Bu işe nasıl başladınız Raşit Bey? Çok kısa bahsedelim.
Ben bunu bin dokuz yüz yetmiş üçten beri ben bu şeyin içindeyim. Yani meslek şeyinde.
Hı hı.
Bundan sonra belediyeden emekli oldum.
Hı hı.
Burasını açtım.
Hı hı.
yirmi sene oldu ya.
Şimdi bizim peki bu kokoreçimizin sırrı nedir Raşit Bey? Özelliği nedir? Bu lezzet nereden geliyor?
Bu kuzu, yani süt kuzu, besi kuzu.
Hı hı.
Çözü içinde, her şey içinde.
Hı hı.
Başkaları mesela çözünü ayırır. Ayırdıktan sonra sararlar şeyi, sarmaya koyarlar. Bizde öyle şey yok. Komple çözümle beraber şeyinle. Yani böyle koyulmuş, keçimiş, bilmem ne, danamış, bizde yok. Sadece kuzu, süt kuzu.
Hı hı. Süt kuzusu olması aslında en büyük özelliğinden bir tanesi o zaman.
Tabii tabii.
Bu kokoreçi daha mı lezzetli yapıyor mesela?
Ondan, ondan lezzetli oluyor.
Biliyorsunuz ki hani kokoreç e, baktığınızda hani çok iyi temizlenmesi gereken de bir ürün.
Tabii tabii tabii.
E, hani dikkat edilmesi gereken bir ürün.
Tabii tabii tabii.
E, tabii yenmesi, lezzeti bir o kadar da ayrı oluyor. E, programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Tamam. Sağ ol.
Bizler röportajımızın sonuna geldik. Sizlerin de Keşan'a yolu düşerse eğer e, kokoreç seviyorsanız mutlaka buraya da gelip bu lezzetin tadına bakmanızı öneriyoruz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Edirne'de devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.